Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, selatü selam ise Allah Zülcelal Hazretlerinin Habibim diye seslendiği, sevgilim diye hitap ettiği iki cihan güneşimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz üzerine, onun ehli eshabı ve ehli beyt üzerine olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Rabbim gecemizi, bu sohbeti, buradaki toplantılarımızı hayırlara vesile eylesin. Hepimizin buradan hisseler alarak dönmeyi nasip etsin inşallah. Böyle böyle e, şeytanla, nefisle savaşa savaşa son nefeste kelime-i şehadetle ömrümüzü sonlandırmayı ve cennette de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmayı bize nasip etsin inşallah. Çok önemli yani buraya gelmek hem nefis savaşı, insanda bir de nefis var, bir de şeytanla da savaş var. Ee, geçen bir video atmıştım, işte e, namaz kılınan yere mihrap deniyor. Yani mihrap harp yeri demek değil mi? Harp, savaş alanı. E, şimdi diyeceksin ki ya hocam niye e, namaz kılınan yerle savaş alanının ne ilgisi var? Ama o kadar büyük mücadelenin sonunda o namaza duruyoruz ki. Yani telefon var, sosyal medya var, normal hayatla yapılan mücadele var, dışarıdaki işte hayat var. Bunun haricinde algılarla oynanan bir dünya var. Bu bütün algıları bırakıp koşarak işte secdeye gidebilmek, alnı secdeye koyabilmek, Allahu Ekber diyebilmek büyük bir savaşın sonunda kazanılan bir zafer gibi görünüyor. Dolayısıyla buraya gelmek de aynı böyle bir durum. Rabbim e, mükafatlandırsın inşallah. Arkadaşlar biraz önce de söylediğim gibi kardeşlik hukuku konusunu konuşacağız ama e, maalesef e, böyle zaman dilimi olarak sıkıntılı bir zaman diliminde yaşama durumu oluştu bizde. Son normal insan nesliyiz. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Yani bizler son normal insan nesliyiz. Bizim çocuklarımız yarı normal insan nesli. Ondan sonraki çocuklar tamamen robotlaşmış bir insan nesliyle karşı karşıyayız. Ben buraya gelmeden yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce Ramazan'dan işte öncesinde bir Antalya semineri almıştık Diyanet İşleri Başkanlığımız. Orada da ana konu buydu. Artık yarı normal insan neslini eğitme mecburiyeti, bu konuda neler yapılabilir konuşuldu. İnanın tüylerinizi diken diken edecek durumlar söz konusu. Artık algı deyince yani bilgilere ulaşmak anlamında bizim beyin, zihin kontrolü yani beyin kontrolü yapılacak bir durum meydana gelmiş durumda. Dolayısıyla artık insanlar robotlaşmış durumda. Yani on on iki saat bir telefonla vakit geçiren birisinin algıları tamamen kapanıyor ve ne söyleseniz artık emri bil maruf ve nehy anil münker de dahil olmak üzere karşıda bir yankı bulmuyor.
Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Rabbim bizleri kazananlardan olmayı nasip eylesin. Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Şimdi sevgi ve kardeşlik hukuku, işte sosyal hayattaki hukuk konusundan bahsedeceğim ama birkaç soruyla konuya başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir soru, soru, sorular demetiyle devam edelim. Acaba şu dünyada kendi içimizde bir barış var mı? Bütün uzuvlarımız birbiriyle sevgi ilişkisi içinde mi? Aklımızla kalbimiz ya da nefsimiz barışık halde mi? Bedenimizle ruhumuz sevginin aşıladığı itmian duygusunu yaşıyor mu? Yoksa ihtiyaçlar içinde miyiz? Birer sevgi odağı olması gereken ancak sevgi iklimi içinde saadeti bulacak olan ailelerim, ailelerde sevgi doya doya yaşanabiliyor mu? Eşler arasındaki ilişki, kardeşler arasındaki ilişki, anne baba ile evlatlar arasındaki ilişki derin bir meveddet ve rahmet ilişkisi mi? Yoksa gün güne yığılmakta olan boşanma dosyaları aile içinde yürekleri sarsan bir menafereti mi bizlere haber veriyor? Aile içi duyduğumuz cinayetler de İslam toplumunda neyin nesi diye sormamız lazım kardeş hukukunu konuşurken. Diğer bir konu ise Allah yolunda hizmet için meydana gelmiş birlikteliklerin bizzat kendi içindeki kardeşlik hukuku da bizim için çok önem arz ediyor. Kendi içindeki ilişkilerde derin bir muhabbet ve adanmışlık duygusu var mı? Bu soruyu da sormamız lazım kendimize. Yoksa kibir, buğz, öne geçme, riyaset, gıybet gibi yürekleri kemiren ve ihlası eriten duygular kardeşlik hukukumuzu insanların içinde kol gezip bulduğu bütün kardeşlikleri, güzellikleri yok mu ediyor? Ya bu hizmet grupları içinde, bu gruplar içinde işte İslam'a hizmet etme gayesi içinde olduklarımız cami cemaatinden tutun da camiler, e, S T K'lar, bu konuda kafa yoranların birbirlerinde ilişkisi ne, birbirleriyle ilişkilerinde ne hakim bir kardeşlik hukukunu konuşuyorsak. Birbiri için hüsnü zan mı? Birbirinin muvakkiyeti için dua mı? Birbirine sevgi ve rahmet dileği mi? Sıcak bir dostluk mu? Yoksa rahmeti ilahiyeyi bile kıskanmak mı? Kusur isnadı mı? Gıybet mi? Hatta birbirine buz etme mi? Birbirinin cennetinin yolunu kesmek için sürekli engeller üretme gayreti içinde miyiz? Yani bir kardeşlik hukukumuz, bir ümmet hukuku bizim Müslümanlar arasında ne kadar gelişmiş durumda? Allah için yarış duygusuyla birbirimiz diğerinin gayretine bakıp sevinç mi duyuyoruz? Yoksa birbirimizin tekerine çomak sokarak alıkoymaya mı çalışıyoruz? Bunu en çok e, Başkanımız Abdülkadir hocamız bilir. Yani bu işlerde uğraşmakta e, engel olmak, e, engel olanlar da var. Bir de dediğiniz gibi ne kadar gayret etseniz böyle paçanızdan çeken birileri de muhakkak oluyor hayatta. İslam ki bütün zamanlarda farklı dinden olanların bile mabedine dokunma, dokunmama hassasiyetiyle gelmişken, şimdiki zamanlarda şu veya bu mezhep mensuplarının birbirlerinin mabedini bombalamaları nedir? İşte İslam dünyasında duyarsınız. Şiiler, Sünniler vesaire birbirlerinin mabedine dahi e, tahammül edemeyecek duruma geldik maalesef. Yani Allah'a olan herkesin ma- mabedine secde edilen yeri bombalayınca kimin amel defterine ne yazılır ve o, o amel defteriyle Allah'ın huzuruna nasıl çıkılır? Bu da kardeşlik hukukunu anlatırken üzerinde durmamız gereken başka bir olgu. Diğer bir olgu, veya aynı vatanı, vatan içinde yaşayan Müslüman kavimlerin birbirlerine karşı muhberiyetleri, üstünlük taslamaları, öfke, kin alışverişi, Allah'a yakınlık dışında birbirlerine üstünlük kıstas, kıstasları üretmeleri, vatanların bile anlamlarını yitireceği mahşer zemininde bir Müslüman olarak şu soruyu sormamız lazım. Kim neyin kavgasını yapıp savunuyor? Allah'ın huzurunda insanlar Allah'ın huzuruna giderken neyi götürüyorlar? Birbirlerine besledikleri kini mi yoksa kardeşlik hukukunu mu, kulluk hukukunu mu arkadaşlar? Sevgi iklimini yaratılanı yaradandan ötürü sevmek boyutunca zenginleştirmek, bu istidatla tüm varlıkla dostluk ilişkisi kurmak varken daha kendi kendimizle barış gibi ilk merhale, merhalelerde tökezlemek bu Müslümanca bir şey olarak görülebilir mi? Bakınız ayet-i kerimede وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ اَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَانْقَذَكُمْ مِنْهَا buyuruyor. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hatırlayın bir kere. Hatırlayın da Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Hani siz birbirinize düşmandınız. Biliyorsunuz Arap Yarımadası'nda bir kabile savaşları vardı. Birbirlerine düşmandılar. Allah birbirinize düşmandınız. Bir ateş çukurunun kenarındaydınız. Ve küntüm ala şefa hufretin minen nâri. Ateş çukurunun tam kenarındaydınız. Allah sizi oradan kurtardı. Yani tabiri caizse Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geldi. Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i, Hazreti Osman'ı, ismini sayamayacağımız nice sahabiyi ateş çukurundan kurtararak kardeş ilan etti. Kıymetli kardeşlerim, bu önem arz ediyor. Evet, kardeşlik hukukunu şu andan itibaren konuşabiliriz. Buradan anlıyoruz ki kalpleri ısındıran, Ve birbirimizle ilişkimizi kardeşlik olarak niteleyen varlık Allah Celle Celaluhu. O Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların kardeşliğini de Hucurat Suresinde innemel müminune ihvetün olarak beyan ediyor. Birileri kardeş olacaksa ancak müminler kardeştir. Soy, sop, mes- mezhep, meşrep kardeşliği değil, inananların kardeşliği aziz kardeşlerim. Tem- temel prensibi, buradaki temel prensibi koyan yaratanımızdır. Bunu bilmek lazım. Şu da bir gerçek, bir araştırma yapılmış bu konuda. Sosyal bir araştırma. Hani hem sosyalleşme ilişkisi de var konuşmamızda değil mi? Sosyal bir araştırma. Yani kalplerin bir toplumdaki sosyal kalplerin birbirine ısındırılması toplum mühendislerinin en zor işi. Bu çok zor olmuş tarih boyunca. Ee, Yüce Yaradan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a da bu durumu beyan ediyor. Ve ellefe beyne kulubihim lev enfakte ma fil ardı cemia. Müminlerin kalplerini birbirine ısındıran Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'dur. Lev enfakte ma fil ardı cemia. Eğer sen yeryüzündeki bütün her şeyi harcasan onların kalplerini ma ellefte beyne, beyne kulubihim, onların kalplerini birbirine ısındıramazdın. Allah ısındırdı. Velakinne Allah ellefe beynehum buyuruyor. E, fakat Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı buyuruyor ayet-i kerimede. Yani Rabbimize hamdolsun imanı sevdirmiş, Müslümanlık gibi bir nimetle de bizleri taçlandırmış arkadaşlar. Tabi kardeşlik hukukunda diğer bir hususta e, yine Hucurat suresinde altı, yedi ve sekizinci ayetler bu durumu bizlere haber veriyor. Kardeşlik hukuku açısından önem arz eden çok önemli bir ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in caeküm fasikun binebeyin. Size bir fasık bir haber getirdi. Hiç haberiniz olmayan bir konu. Birisi geldi dedi ki Ahmet Efendi, Mehmet Efendi şöyle. Ayet kesin bir dille uyanıyor, uyarıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in caeküm fasikun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Sakın diyor cahillik edip de o kişinin yaygaralarına kapılmayın ve bu durumu araştırın. Ondan sonra tavrınızı ve durumunuzu belirleyin buyuruyor. Dolayısıyla bugün İslam kardeşliğini, kardeşlik hukukunu etkileyen en büyük meselelerden birisi de algılara hükmetmek. İşte bu sosyal medyadaki algı olabilir veya farklı algılar olabilir. Din alanında hizmet edenlerle farklı algılarla uğraşılıyor. Bu da bir gerçek. Yani şimdi mesela bu dini bir vakıf burası değil mi? Yani e, öyle ki e, algı algıyla bütün insanlık idare ediliyor. Bugün bakın böyle bir durumda söz konusu. Bu konuda da kardeşlik hukukunun gereği olarak çok uyanık olmak mecburiyetindeyiz. Maalesef insanlar bu konuda birçok konuda sınavı geçsek de bu konuda da bazen sınıfta kalıyoruz arkadaşlar. Bir de etrafınıza bakın, gerçekten önde olanlar, lider olanlar veya belli işleri sırtlananlar sıkıntı yaşıyor.
Hiç oturanlar hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Her türlü şeyi yaşasalar da problem yok yani. <laughs> Onlara hiç kimse karışmaz ama en önde olanlara hemen e, onun ayağını kaydırmak vesaire gibi veya işte e, burada medyayı da kullanarak birçok sıkıntının yaşandığı aşikar. Burada da kardeşlik hukukunu koruma mecburiyetindeyiz. Evet, ayeti kerimelerle anlıyoruz ki kalplerin birbirine ısınması böyle gerçekleşmiş. Resulullah Efendimiz cahiliye diye nitelenen toplum içinde vahyin ışığında Cenab-ı Zülcelal'in izniyle adeta engin bir kalp işçiliği yapmıştır ve İslam toplumunu ilmek ilmek inşa ettiğini görüyoruz. yirmi üç senelik bir periyotta bu inşayı yapıyor. Özellikle Mekke dönemi bu kardeşlik hukuku açısından çok önem arz ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında o toplumun bütün kesimlerini bir çatı altında toplamayı başarmış bir lider, bir peygamber, bir önder, bir hakim, bir e, devlet başkanı aynı zamanda. Bunları yaparken, bu kardeşlik hukukunu ortaya koyarken nelerle karşılaşmış? İlk karşılaştığı problem aşiret asabiyetidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani Mekke site devleti aşiretlerden müteşekkil bir devlet. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Kureyş e, kabilesine mensuptu. O aşirete mensup bir insandı. Dolayısıyla aşiretlerin hakim olduğu bir toplumda ilk aştığı, zorlandığı, sıkıntı yaşadığı mesele aşiret meselesidir. Bu meseleyi aşmış bir kere. İkincisi kavmi asabiyeti, asabiyet konusunda kardeşlik hukukunu yerine getirirken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkıntı yaşadığını görüyoruz. İşte Arap'la Acem'in kardeşliği çok zor bir kardeşlik meselesi bu. Bunu da bunun da üzerine gittiğini ve bunu da aştığını görüyoruz. Üçüncüsü renk, ırk ve dil problemi. Bu konuda da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuların üzerine gitmiş, bu asabiyeti de aşmış kardeşlik hukukunu yerine getirirken. Diğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zorlandığı diğer bir nokta var. Bir de mal, mülk, evladu iyal asabiyeti. Yani de Mekke'de insanların bir aristokrat takımı var, bir orta kesim var az da olsa, bir de toplumun en alt kesimi var. Yani insan bile yerine konulmayan, insan sayılmayan, normal hür olmayan köleler var. Aristokrat bir insanla kölenin kardeşliğinden bahsediyoruz. Ve bin dört yüz yıl önce oluşturulacak bir kardeşlik. Bu o zaman telaffuz edilmesi bile mümkün değil. Telaffuz edilmesi teklif bile edilemeyen bir husus ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu en önemli problemi de aşmış ve kardeşliği ilan etmiş bir şahsiyettir. Rabbim onun şefaatine nail olmayı bizlere nasip eylesin.
Evet, bu problemler, bu bin dört yüz yıl önce saydığım problemler günümüzde var mı? Aynı problemleri günümüzde de yaşıyoruz arkadaşlar. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir diyen ve etrafında tamamen Araplardan müteşekkil bir toplum olan, özellikle Arap, Arapların aristokratlarının toplandığı bir yerde bu cümleyi sarf ederek kalplere bunu ilmek ilmek, nakış nakış kazıdığını özellikle beyan etmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Sadece bu mu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir devlet başkanı, bir peygamber, ululazim peygamber, peygamberlerin en üstün mertebesine sahip bir şahsiyet, alemler rahmet olarak gönderilen bir şahsiyet. Dolayısıyla karşısına gelen sıradan toplumun alt kesiminden veya orta kesiminden insanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelirken bayağı bir heyecanla geliyorlarmış. Yani böyle korku yok ama bir heyecanla, heyecanlanma durumu var. E, bu da bir kardeşliğe etki eden sıkıntılardan bir tanesi. Ne diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Heybetinden ürkenlere üzülmeyin. Onu bağrına basıyor, onu sar, ona sarılıyor, ona muhabbetini bahşediyor ve diyor ki gel bakalım, ben de sendenim, sen de bendensin. Ben de diyor Kureyş'ten, Kureyş'ten kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum. Ben de yetimim, ben de senin gibi yetim büyüdüm. Ben de Kureyş'ten kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyerek onu teskin ediyor ve aradaki muhabbeti, ülfeti devam ettiriyor kıymetli kardeşlerim. Bu da önem arz ediyor bizim hizmetlerimizde. Ee, yani çocukla çocuk olabilmek, büyükle büyük olabilmek, e, toplumun her kesiminden insanlarla iletişim kurabilmek, bu da önem arz ediyor kıymetli arkadaşlar. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir kardeşlik e, meselesini aktarırken üzerinize başı kuru üzüm gibi siyah, siyahi, Habeşli bir köle tayin edilse, edilse asla ona itiraz etmeyin, dinleyin ve itaat edin diyerek yola çıkmış ve toplum yönetiminin zirvesinin sadece aristokrat, toplumun burjuva kesimlerine has olmadığını bin dört yüz yıl önce bütün dünyaya ilan etmiş bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Yani ehliyet ve liyakat. Bugün en büyük problemlerimizden bir tanesi de İslam toplumunun budur. Yani bugün devletimizin problemi de budur, ümmetin problemi de budur, Müslümanların problemi de budur. Ehliyet ve liyakat vurgusu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşlik hukukunu beyan ederken ortaya koyduğu en önemli hususlardan bir tanesi. Siyah üzüm gibi simsiyah siyahi bir köleyi size emir tayin etsem onu dinleyin. Sakın siz kavmi asabiyet yerine getirmeyin diyerek e, belli statülere tanınan haklar değil, ehliyet ve liyakatla kardeşlik hukukunun ortaya konulması gerektiğini beyan eden bir peygamber. Sadece bu mu arkadaşlar?
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kardeşlik hukukunu pekiştirmek için, toplumda böyle bir kardeşlik cereyan etmesi için birçok konuda fedakarlık yapmıştır. Mekke'nin fethi değil mi? Mekke'nin fethi. Çok önemli yani. Mekke fethediliyor. Yıllarca savaşmış kişiler var karşısında. Bütün akrabalarına zulmetmiş, kendine birçok kişiyi öldürmüş, insanları affediyor. Ne diyor? Ben size bugün Hazreti Yusuf'un kardeşlerine söylediğini söylüyorum. Ben sizi diyor affediyorum diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kardeşlik hukuku ortaya koyarken. Yine savaşta amcasını öldüren, öldürmekle kalmayıp amcasının ciğerlerini, organlarını çiğneyen ve vücudunun birçok yerini kesmiş olan, kesmiş olan, vücudunun birçok yerini kesmiş olan Vahşi'yi affediyor ve Hazreti Vahşi olarak bugün onu anıyoruz. Sahabi mertebesine çıkartıyor. Duygularının da üzerine gidiyor. Bu da önemli bir mesele arkadaşlar. İşte tam bu noktadan Arapların aristokratlarından olan, önemli bir ailelerinden olan Hazreti Ebu Bekir ile köle pazarlarında satıla satıla Medine'ye kadar ulaşan bir köle olan Selman-ı Farisi'yi kardeş ilan ettiğini görüyoruz. Yani Arap Ebu Bekir ile Farisi İranlı Selman'ın kardeşliği. Sadece bu mu? Rum olan, Rum diyarından gelen, Bizans diyarından gelen Süheyb-i Rumi ile Habeşistan çöllerinden, yani bugünkü Etiyopya'dan, Afrika'dan gelen Bilal-i Habeşi'nin kardeşliğinden bahsediyoruz. Bu kardeşlik bugün çok önem arz ediyor arkadaşlar. Bu kardeşliği bugün yakalaya, yakalamış durumda değiliz. Bu ümmet kardeşliğiyle inşallah olacak. El ele tutuşmuş ve ümmeti oluşturmuş. Bu bir iman topluluğu, İslam topluluğu. İşte İslam, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir kardeşlik topluluğu ilan edecekse ancak böyle bir kardeşlik topluluğu ilan eder arkadaşlar. Ben şimdi fazla vaktinizi almıyorum çünkü yar- yarım saat diye konuşmuştuk. Son birkaç cümleyle bitireceğim inşallah. Tabii e, bu kardeşlik hukukunu oluştururken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında hiç mi problem çıkmamış? Problemler var. Zaman zaman sahabi arasında da belli e, meselelerin olduğunu görüyoruz. Mesela bir tanesi çok meşhurdur. Birçoğunuz da bildiği bir meseledir belki. Ebu Zer radıyallahu teala anh ile Bilal-i Habeşi arasında geçen bir hadise var. Bilal-i Habeşi Afrikalı siyahi bir köledir. Ebu Zer de e, oranın e, yani Medine'nin, Mekke'nin mensuplarından Arap bir kabilenin e, mensubu bir şahsiyet. Yani orası için önemli bir şahsiyet. Tabi bir tartışma cereyan ediyor. Aralarında bir problem meydana geliyor. Ve Ebu Zer diyor ki e, sen sus artık diyor. Kara kadının oğlu diyor Bilal-i Habeşi'ye.
Tabi tartışma burada son buluyor. Fazla da ileriye gitmiyorlar ama konu Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e naklediliyor. Peygamber Efendimiz de oldukça üzülüyor bu duruma ve Ebu Zer'i çağırıyor. Diyor ki ey Ebu Zer, ey Ebu Zer unutma, beyaz kadının oğlunun siyah kadının oğluna bir üstünlüğü yoktur. Ey Ebu Zer unutma, beyaz kadının oğlunun siyah kadının oğluna bizim dinimizce, bizim inancımızca, bizim sistemimize göre, İslam'ın sistemine, Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarına göre beyaz kadının siyah kadının oğluna bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır diyor Ebu Zer radıyallahu teala anh'a. Tabi bizim sözlerimiz çok tesir etmiyor ama konuşan peygamber ya, Ebu Zer'de öyle bir tesir yaratmış ki bu söz. Sadece bunu söylemiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Zer koşarak Bilal-i Habeşi'nin olduğu mekana gidiyor. Böyle kum, kumlar üzerinde yürüyorlarmış. Başını kumun üzerine atıyor ve diyor ki ey Bilal, vallahi ben hatamın farkındayım, biliyorum. Senin beni affettiğini de biliyorum, affedeceğini de biliyorum ama gönlüm rahat değil. Gönlüm rahat değil. O siyah ayaklarınla şu beyaz başıma bir baş, bas da gönlüm ferahlasın, içim ferahlasın, ben de kendimi affedeyim. Ben de kendimi affetmiş olayım diyor. Başını kumların üzerine koyuyor ve Bilal'in ayaklarını öpen bir sahabiden bahsediyoruz aziz kardeşlerim. İşte İslam kardeşliği, işte yani İslam'ın yanlışa, yanlış karşısında doğruyu getirerek koyduğu ölçünün adı olarak görüyoruz. Rabbim böyle bir kardeşlik tesis etmeyi bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. Amacımız, gayemiz de bu olmalı. Şunu unutmayalım, takva üstünlükle ancak mümkündür. Kim üstü takva sahibi ise o değerlidir, kıymetlidir. Az takva sahipleri de değersiz değildir. O da insan olması müteve, e, e, muhabbetiyle değerlidir, önemlidir, kıymetlidir. İnsan zaten kendisi bir kıymetli bir varlıktır. Onun için buradan evimize gittiğimiz zaman hangi me- mezhep, meşrepten olursak olalım, özellikle çocuklarımıza aşılayacağımız tek mesele budur. Oğlum sen falan adamın oğlu değilsin. Falan memleketin evladı değilsin. Sen falan kabilenin mensubu değilsin. Sen İslam'ın evladısın. Sen İslam'ın evladısın. Sen İslam'ın evladısın. Ve İslam'ın evlatları kardeştirler. Hangi e, dilden, ırktan olursa olsun kardeştirler. Kardeşlik ancak böyle. Bu da önem arz ediyor. Günümüzde bu konu üzerine de yoğunlaşmış kardeşlik hukukumuzu zedelemek isteyenlerin olduğunu yaşı müsait olanlar hep gördüler, biliyoruz. E, bu konu önem arz ettiği için söylüyorum. Rabbim bu konuda başarılı olmayı bizlere nasip eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği ilkelere sarılmayı bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. Ben hep şunu söylüyorum. Ülkemizdeki sıkıntılar için de bunu söylüyorum. Ümmet içindeki.
Ya bütün problemlerimiz var ya, işte bu problemlerin hepsinin ortasına mihenk taşı olarak, yani pergelin ortasında Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve onun getirdiği ilkeler, İslam'ın ilkeleri olsa var ya, çözülmez zannettiğimiz bütün problemler bir kahve içimi kadar kısa bir zaman diliminde çözülmüş olacak. Düşünün, Mekke'de e, Kabe'nin ortasında bir kavga çıkmıştı işte. Bir kavga çıktı. Hacer-ül Esved taşı ile ilgili, değil mi? Birbirlerine girdiler. Neredeyse savaş çıkacak. Bir Peygamber Efendimiz iki dakikada çözüyor ya. İki dakika ya. Ridasını seriyor, herkesi birleştiriyor, olay bitiyor. Dolayısıyla birleştiren tek güç Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bu, bu önem arz ediyor. Rabbim onu ilmek ilmek, nakış nakış onun yad-ı cemilini tüm dünyaya duyurmayı bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. El Fatiha.